Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Arel'le Nuno'nun yaptığı oyunu oynuyoruz. Artık yani bu benim tabletim gibi oldu. Kendime hesap açtı babam. Babamın ve kendi hesabım var. Sanırım annemin hesabı da var. Onu bilmiyorum tam. Ben annem değilim. Zaten olsam bu videoyu çekmezdim. Arkadaşlar, eğer benim yaşlarımdaysanız, tabi benim gibi küçük değilseniz, herkes sizi tatlı bulur. Niye? Çünkü siz küçük değilseniz sizi genç böyle bir adam veya kadın gibi gösterirken 8 yaşındayım, boyum 1.23. Bu ne biçim iş? Arkadaşlarımın biri 7 yaşında 1.30. Yani. Bu kadar da olmaz ya. Annemin karnında zaten 50 santimdim, bari böyle olmasın arkadaşlar. Ve benim gibi küçük olanlar bilir. Herkes size tatlı bulur. Küçük olanları hep böyle ay. Aa. Arel nerede? Arkadaşlar Arel yok. Niye? Arel oynuyor mu ya? Arel? He, Arel burada. Allah. Arel'e hak tanıdım geçsin diye. Yoksa ben mi yanlış gördüm, yoksa Arel'in ayakları mı görünmez oldu? Arkadaşlar şu an kendi karakter seçeceğim. Bu çok sevdiğim karakterlerden biri.
Ben niye karakter seçiyorum? Çabuk adam gibi bir tane şey seç. Arkadaşlar şimdi Arel'le yarışma yapacağız. Heh, geldi. Al. Arkadaşlar Allah ne her yerimi batıyorum. Hatta iyi duymanız için şöyle yapayım. Kırdım her yerimi. Kemiklerim kırıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Arel'le parti yapacağız sanırım. Onda da sanırım biz ara veya Areller bize gelecek, beraber Nintendo Switch oynayacağız. Arkadaşlar ayakta düştüm. Mantıklı dediğim şey. En sonunda geçemiyordum arkadaşlar. Önceki videomu izlediyseniz geçmeye çalıştım. Geçemedim. Abo. Görünmez. Bombastic side. Hadi. Bunu da yapamazsın ya. Ya abartma Arel sen de. Arkadaşlar Arel bunu yapsa yani ben daha normal şey yapamıyorum. Air jump yapamıyorum. Arel Allah ne verdiyse her şey yapıyor, onu unuttum ama. Hayvan çarkı yeni mi geldi? Ben önceden görmedim. Ben niye bakıyorum Arel'i davet edemiyor. Ay yanlış. Arkadaşlar biraz sonra videoyu kapatma ihtimalim %40, çünkü Arel'le konuşup video çekmeyeceğim çünkü öyle bir kez öyle video çekmiştim. O da Önceki videomdan önceki yani Arelle Stumble Part'dı. Ve onda Arel'le görüşerek beraber video çektik ama Arel yanımda değildi. Discord'dan görüştük. O yüzden şaşırmadık. Yumruk atacaktım. Aferin sana. Al bunu ye. Ay. Hayır, sakın düşündüğümü yapma. Heh. Dışk. Neyse, iyidir. Ay. Kötüdür. O sırada Arel bana <laughs> hiç iyi düşünceler vermiyordur. Bir kez de ben öleyim. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Bu ne? Karakterimi değiştireceğim. Yang olsun. Ben Yin'i daha çok seviyordum. Yin böyle bir tatlı duruyordu. Yang kötü ya. Efsanevi çarktan çıkarmıştım onu. Horus'u da ondan çıkarmıştım. Çünkü o zamanlar ailelerim dediğim halam, amcam falan bana oyunlar şeyler alıyordu. Artık çok fazla oynamadığım için almıyorlar. Ve özellikle babam izin vermiyor. Bir bu kim? He, ara. Aa, cyborg olmuş. Korkuttun beni ha ne? Vallahi sana havada yaparım tekmeyi. Ya hak. Gel çabuk. Ya hak. Hedefim Arel'e vurup kaçmak. Hop kaç. Polisten kaçın. Oh. Polisten kaçın. Aa. Burada hikayede geberen kişi ben olmadım. Niye?
Dünyanın yükü üstümde dediğimiz şey. İyi. <gasps> Arel bunu nasıl yaptı? Kardeşim. <laughs> Yumruk atan mı? Bak yumruğu bir atarım. Bak böyle. <clears throat> Aha bittik. Yes, bir kez de kazanayım. O sırada önceki turlarda kazanmıştım da. Ay. Arkadaşlar yeni güncelleme mi geldi? Yok. 0.60.1. Evet hala. Heh, geldi sonunda. Arkadaşlar bu arada yüklenirken ben sesim bir gidip geliyor olabilir çünkü zıplıyorum koltuklarda. Arkadaşlar %20 ihtimalle bu videonun editli olma ihtimali var ama o ihtimali yok biraz. İşte. Ben anlamadım. Selam Cyborg. Merhaba. Selamun aleyküm. Uf hava. Havada. Herhalden kaçma operasyon. Bom. Ay ben ona vuracaktım. Keşke sarılma emotu olsaydı. <laughs> Su. Ana kafamdaki emot yaptı. Hop. Aa, money jump. Yumruk atmasaydım money jump olduğunu daha iyi görürdüm. Arkadaşlar bu da en az kullandığım emote top derken bir anda top oldum.
Ben de karakterimi değiştireyim bari. Arkadaşlar bu arada neredeyse benim bütün arkadaşlarımın YouTube kanalı var. Kuzenimin bile YouTube kanalı var yani. Karakterimi değiştireceğim. Karakterim Emo olsun. Emo deyince aklıma hep bu geliyor. Arkadaşlar Arel'i bekliyorum 2 saattir. Ben buraları keseyim. Arkadaşlar bitti. Yüklenmesi Emo karakter seçtiğim için Emoluk yapmalıyım. Olmadı ki. O sırada Arel gülmekten ölmüştür. Arkadaşlar o kamp pikniğe gittiğimizde Arel'le oynuyorduk. Bu arada bu da Emo olsun. Rock and roll. Bu da iyi. Blok dash grip mi? O piti piti karamela sepeti terazi lastikçi lastik. Biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik. Dik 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 anne çorabımı dik dik dik. Bu çıktı. Arkadaşlar buraları yine keseyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi daha emo oldu. Ve yap yap. Buradan gelmeye çalışma. O sırada Arel bana fena bir küfür etmiştir. Şaka şaka.
Şimdi tatlı bir tane karakter yapacağım. Tatlı deyince aklıma direkt bu geliyor. O yüzden bu. Tatlı deyince de aklıma buradan geliyor. Çünkü tatlı. Animasyondan da süper. Buradan bu daha tatlı geldi. Lan emotumu değiştirmeye de gerek yok o kadar. Aa, bir şey unuttum. Aa. Adım tamam. Tamam, ifadeye gerek yok. Ya arkadaşlar elim birbirine dolandı. Burada kesiyorum. Arkadaşlar de diyorum şimdi tatlı yaptım. La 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 la. Oo, Seyton başı oldum. Vurma. Vallahi tatlı olacağız diyoruz. Tatlı etmiyor. Bak bum. Bum. İkide bir kayarsam böyle olur. Ben de senin hayatına kayarım. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Arkadaşlar şimdi 3 tane olacak. İlki normal blok dash, ikincisi Stumble Up. Ha yok olsun. Direkt Stumble Up yapayım. Ay bir saniye ya. İki kişilik yapmayı unuttum. Ay.
Burayı kes. Arkadaşlar, başladı. Ya benim karakter. Ben nasıl birinci oluyorum? Nasıl ikinci olunca kazanma ihtimali? Bunu sorgulamayalım. Bir yerden de düşmesem şaşırırım. Arel'i arıyor. Arkadaşlar, Arel'i aradım, yok çıktı sandım, öldü sandım. Hiçbiri. Demek ki arkadaşlar, ben kaldım burada. Eminim ölmez. Ölürse ne öldü. <laughs> Selamun aleyküm kardeşim, hadi gel parti yapak. Hala orada. Neyse, gülmeyeyim, son gülen iyi güler. Bir dakika 10 saniyede buraya gel. Değil mi adamlar bir dakika 10 saniyede 3 katın geliyor buranın. 3 katmanına geliyor Allah. He, Arel'i gördüm orada. Aa! Ne, ikinci miyim? <laughs> Ay, aynen inandık. Birinciyim. Ha, Arel oradaymış. Arel'i arıyordum. Arkadaşlar, ilk kez bu kadar ilerledim. Hayır. Şimdi Arel birinci. Neyse, buralar kolay. Arkadaşlar, çok sinirim bozuldu. Orada nasıl düşmeyi başardım? En sonuncu da bitir. Bari ilk de olaydı, daha mutlu olurdum. Arel'e yaklaştım.
Keşke emojiler olsaydı. Keşke bunda emoji kullanabilseydi. Arel öldüyse ne gülerim he. Yok, hala önümde. Arkadaşlar, tam şurada öldüm. Zıplayayım mı? Yok, zıplayınca kötü olur. Hadi kötü oluyor. Arel benim gittiğim yerlere biraz yaklaştı. Arelle Stumble Up vs. Videonun adını bu koyayım mı? Arelle Stumble Up vs. Hop, böyle daha kolay. Hayır. Arel nerede bir bakabilir miyim? Arel'i bile gözükmüyor. Eminim Arel ölü. Şaka şaka. Ölmez de en son gidip nasıl olduğunu bulur.